Çok kıymetli sosyal medya takipçilerimiz, değerli izleyenlerimiz, bugün sohbetimizde anne baba iki cennet kapısı, yani anne baba hakkından bahsedeceğiz. Hepinizin de bildiği gibi dünya artık çok hızlı bir değişim içerisinde. Daha önceden nesiller arasında farklılıklar meydana gelirken şimdi bu kuşaklar arasında farklılığa, çatışmaya dönüştü. Bu kuşaklar arasındaki farklılıklar ve çatışmalar da daha önceden 30'lu 40'lı yıllarla ifade edilirken şimdilerde neredeyse 10'lu yılların altına düştü. Yani aile içerisinde de çok büyük değişiklikler gerçekleşti. Daha öncesinde toplumumuz geniş aile kavramına alışıkken şimdilerde çekirdek aile kavramı ile baş başa kaldık. Çok kıymetli izleyenler, dinimiz içerisinde aile içi haklar şu şekilde sıralanıyor. Birincisi eşler arasındaki haklar, ikincisi anne babanın çocuğu üzerindeki hakları ve üçüncüsü de çocuğun annesi babası üzerindeki hakları. Bugün sizlere inşallah anne baba hakkı, yani annelerimizin, babalarımızın bizler üzerinde olan hakkından bahsedeceğiz. Çok kıymetli izleyenler, İsra suresinin 23. ve 24. ayeti celillerinde Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Ve gada rabbuke alla ta'budu illa iyyahu ve bil valideyni ihsana. Rabbin sana şirk koşmamayı, yani kendisinden başkasına ibadet etmemeyi ve anne babaya iyilik etmeyi kesin olarak emretti. Yani Allah'a ibadet etmekten, Allah'a şirk koşmaktan kaçınmaktan sonra emredilen diğer bir şey anne babaya iyilik etmek. Bizi yaratan Rabbimiz, bizim bu dünyaya gelmemize vesile olan ise anne babamız.
İmma yeblughanne indekel kibara ehaduhuma ev kilahuma. Eğer onlardan biri veya ikisi de senin yanında yaşlılığa ulaşırlarsa fela tekul lehuma üffin, onlara öf bile deme, ve la tenharhuma, onlara azarlama, ve kul lehuma kavlen kerima, onlara güzel sözler, nazik sözler söyle. Bakın ayeti celilede Yüce Rabbimiz bırakın azarlamayı, bırakın anne babaya kaş çatmayı, kötü söz söylemeyi, onlara öf bile dememizi bizlere yasak kılmış. وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ. Onların üzerine rahmet ve tevazu kanatlarını indir. Hani biz deriz ya güzel Türkçemizde, onların üzerine kol kanat ger yani, onları koru. Ve kur rabbirhamhuma kema rabbeyani sagira. Ya Rabbi de ki, Ya Rabbi nasıl ki küçüklüğümde onlar bana merhamet ettiler, acıdılar, beni büyüttüler, işte yaşlandılar, şimdi sen de onlara merhamet eyle diye onlar için dua et. Anne babamızın bizim üzerimizdeki hakkı, emeği çok büyüktür. Bizim dünyaya gelmemize vesile olanlar anne babamızdır. Annemiz bizi taşır, dünyaya getirir, bize ilk gıdamızı verir, bize süt emzirir, belli bir yaşa getirir. Ondan sonra babamız alır bizi sırtına. Yani annemizin kucağından alır babamız bizi sırtına ve yıllarca bizi sırtında taşır. Bize hayatı öğretirler. Bize yaşamda, hayat esnasında başımıza gelebilecek tehlikelere karşı hem öğretirler hem de bizi bu tehlikelerden korurlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ana babaya itaatle ilgili olarak şöyle buyurur. Bir gün sahabe-i kiram arasındayken 3 defa size günahların en büyüğünü haber vereyim mi buyuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Önemli bir hususa dikkat çekeceği zaman Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam onu 3 defa tekrarlarmış. Size günahların en büyüğünü haber vereyim mi? Sonra sayıyor Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam. Bunlardan ilki Allah'a şirk koşmak. İkincisi ana babaya itaatsizlik etmek. Üçüncüsü de yalancı şahitlik. Peki anne babaya itaatsizlik sadece onların kalbini kırmak, üzmek midir ya da onları azarlamak mıdır? Hayır. Anne babayla alakayı kesmek, yani onlara küsmek, sıla-i rahimi terk etmek, yani anne babamızı ziyarete gitmemek, onların kalbini kıran her türlü söz ve davranışta bulunmak, işte bunlar anne babaya itaatsizlik olarak görülmüştür. Peki anne babaya itaatsizlik noktasında Her konuda anne babaya itaat edilir mi? Hayır, öyle durumlar vardır ki mesela şirk gibi, bu gibi durumlarda anne babaya itaat edilmez. Eğer günahı bize söylüyorlarsa, günahı bize tavsiye ediyorlarsa o konuda anne babaya itaat edilmez. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a soruyorlar. En çok iyilik yapmamız gereken kimdir? Bir sahabe efendimiz sorduğunda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 3 defa annendir diyor. 4. defasında da sorunun aynı şekilde sorulması üzerine babandır buyuruyor. Tıpkı bu Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisi şerifiyle aynı düzlemde atalarımızın da bir sözü var. Ne güzel diyorlar. Ana başta tac imiş, her derde ilac imiş. Bir evlat pir olsa da anneye muhtaç imiş. Buna en güzel örnek yine hepimizin bildiği Veysel Karani Hazretleri vardır. Pek çok sahabe-i kiram efendilerimizin isimleri aklımıza gelmez ama Veysel Karani Hazretleri, Üveys el-Karani Hazretleri muhadramun olmasına rağmen hepimiz onu annesine olan hürmetiyle tanırız. Veysel Karani Müslüman olmuştur. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı görmek, onunla sohbet etmek için yanıp tutuşmaktadır. Ancak yaşlı bir annesi vardır. Ondan bir türlü izin alamaz. En sonunda annesini razı eder ama kısa süreliğine, yani en kısa sürede gidip Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı görüp dönmek üzere. Medine'ye ulaşır kilometrelerce yol kat ettikten sonra ancak Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı evinde bulamaz. Hemen annesiyle verdiği söz aklına gelir. Sadece Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a kendisinin geldiğini iletilmesini ister ve hemen Karan şehrine geri döner. Kendi memleketine geri döner. Yani düşünün, bu hareketi, annesine olan bu hürmeti yüzyıllar boyunca Veysel Karani Hazretlerini bizim aklımızda tutar. Peki Yüce Allah kullarından sadece anne babalarına karşı iyi davranmalarını mı ister? Daha fazlası da var mıdır? Onlara duada bulunmak da vardır. Bakın Ahkaf suresi 15. ayet-i kerimede biz insana anne babasına iyilikle davranmasını tavsiye ettik. Annesi onu güçlükle taşıdı, onu güçlükle doğurdu. Onu taşınması ve sütten kesilmesi 30 ay sürer. Nihayet güçlü ergenlik çağına 40 yaşına ulaşınca Rabbim bana anne babama verdiğin nimetlere şükretmemi ve senin razı olacağın salih bir kul olmamı nasip eyle diye dua eder. Bakın 40 yaş özellikle zikredilmiş. Neden? Çünkü insan hakikaten gençliğindeyken kendisini güçlü hissettiği zamanlarda annesine babasına ihtiyaç hissetmeyebiliyor. Onların kıymetini pek iyi anlayamayabiliyor. Ancak belli bir yaşa geldiğinde, hatta kendisi de aile sahibi olunca, çoluk çocuğa karışınca işte o zaman annesinin babasının kıymetini gerçek anlamda anlıyor.
Useyd Malik İbni Rebiya Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a soruyor. Ya Resulallah, annem babam vefat ettikten sonra <clears throat> onlara yapabileceğim bir iyilik var mı diye soruyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onlara dua edersin, günahlarının bağışlanmasını dilersin, vasiyetlerini yerine getirirsin, akrabalarını koruyup gözetirsin, dostlarına ikram edersin buyuruyor. Yine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bir sahabe efendimiz aktarıyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam üç kişiden bahsediyor. Bunlar yağmur altında yürürlerken yağmur aniden şiddetlenince bir mağaraya sığınıyorlar. Mağaraya sığındıkları zaman mağaranın kapısı da bir kaya ile mağaranın ağzı yağmur nedeniyle kaya, yani toprak kayması nedeniyle kapanıyor. Ve bunlar içeride kendilerini aciz hissediyorlar. İçlerinden birisinin aklına bir şey geliyor. Diyor ki hiçbir riyada bulunmaksızın, şöhret isteği olmaksızın Rabbimize yapmış olduğumuz iyiliklerden vesile bulalım. Bunları vesile edip dua edelim de şu mağaranın kapısı açılsın. Bakın Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın verdiği misale bakın. Güzelliğine bakın. İçlerinden bir tanesi işte anne baba hakkıyla ilgili olarak diyor ki ey Allah'ım, dua etmeye başlıyor. Benim sürülerim vardı, koyunlarım, keçilerim vardı. Ben onlardan süt sağardım. Ondan sonra sağdığım sütü bakraca doldururdum. Çocuklarım da olduğu halde çocuklarıma değil ilk önce yaşlı anne babama o sütü içirirdim. Ondan sonra onları uyuturdum. Bir gün geç kaldım. Geç kaldığımda bir de baktım ki annemle babam uyumuş. Ben de sütü sağdım. Ondan sonra bakracı elime aldım. Onların başında beklemeye başladım. Çocuklarım açtı. Paçalarımı çekiştiriyorlardı. Baba bize süt ver diye. Ama ben anne babamın başında sabaha kadar bekledim. Onlar uyanana kadar elimdeki bakraçtaki süt ile. Ya Rabbel Alemin, eğer benim bu davranışım senin rızanı kazandıysa şu kayayı aralayıver de semayı görelim, gökyüzünü görelim deyince bu iyiliği, anne babaya iyiliği sebebiyle Allah Celle Celaluhu kayayı hareket ettirir ve semayı görmeye başlarlar. İçeriye ışık sızmaya başlar. Muhterem Müslümanlar, az önce de bahsetmiştik. Hangi konuda anne babaya itaat edilmez? Lokman Suresi 15. ayeti celilede eğer senin hakkında bilgin olmayan bir şeyi bana ortak koşmaya zorlayacak olurlarsa onlara itaat etme ve onlara dünyada iyilik üzere davran buyuruyor Yüce Rabbimiz. Bu ayeti celile indiği zaman Sa'd bin Ebi Vakkas diyor ki bu ayeti celilenin sebebi nüzulü benim. Nasıl? Yani bu sahabe efendimiz ne şekilde anlatıyor? Ben diyor Müslüman olduğum zaman annem benim Müslüman olmamdan razı olmadı. Dedi ki o inandığın Allah'ı bırak, gel bizim putlarımıza tap.
Yoksa aç kalacağım, yemeyeceğim, içmeyeceğim, açlıktan öleceğim, insanlar da seni annesinin ölümüne sebep oldu diyerek suçlayacaklar. Sa'd bin Ebi Vakkas ne kadar yalvarsa da annesini bundan vazgeçiremez. Sonra der ki, anne istediğini yap, ben dinimden vazgeçmeyeceğim. Annesini azarlamıyor. Bakın müşrik olduğu halde kötü davranmıyor, yine ona güzel söz söylüyor. Annesi başlıyor, hani bir nevi açlık grevi başlıyor. Bir gün, ertesi gün, ertesi gün, ertesi gün sabah iyice bunalmış. Sa'd bin Ebi Vakkas annesinin yanına geliyor. Diyor ki, Allah'a yemin olsun ki 1000 tane canın olsa ey anneciğim, hepsini de bu açlıktan ölerek versen ben yine dinimden vazgeçecek değilim, ben yine Rabbimden vazgeçecek değilim deyince annesi onun ciddiyetini anlıyor, kararlılığını anlıyor ve bu yapmış olduğu davranıştan vazgeçiyor. Ankebut suresi 8. ayet-i kerimede de hem sana hem insana anne baba hakkında güzelliği tavsiye ettik. Sana hakkında sence hiçbir ilim bulunmayan bir şeyi bana şirk koşasın diye uğraşırlarsa o vakit onları dinleme. Yani anne baba Müslüman bir kişiye eğer şirk koşmasını söylerlerse ya da haram işleri eğer teklif ederlerse burada anne baba hakkı devre dışı kalır. Nedir? Burada Allah'ın hakkı ön plana geçer. Bu sebeple de kişi ne yapar? Allah Celle Celaluhu'nun emrine uyar. Sadece bu durumda anne babaya itaatsizliği caiz hale gelir. Hasan-ı Basri Hazretleri anlatır. Kabe'de tavaf ederken bakar ki bir gün sırtında bir küfe taşıyan adamcağız var. Sürekli o küfe ile tavaf ediyor. Bunun üzerine gelir ve yani sırtında bir sepetle tavaf ediyor. Bunun üzerine gelir ve der ki sepette ne olduğunu merak ettiğini söyler. Adam da sepeti indirdiğinde bir de bakar ki içerisinde ufacık kalmış yaşlı bir ihtiyar adamcağız. Kimdir bu diye sorduğunda bu benim babamdır der. O yıllarca bana baktı, büyüttü, gözetti. Ben de Şam'dan geliyorum. Her hacca gelişimde babamı sırtıma alırım, hacca getiririm. Ben onun hakkını nasıl öderim der. Adam bu şekilde Hasan-ı Basri Hazretlerine cevap verir. Yine bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 3 defa burnu yere sürtünsün, burnu yere sürtülsün, burnu yere sürtülsün diye buyurunca sahabe-i kiram efendilerimiz merak ederler. Ya Resulallah kimdir, kimin burnu yere sürtülsün deyince ihtiyarlığı anında annesiyle babasından birine yahut her ikisine yetişip de onlar sebebiyle cennete giremeyen. Muhterem Müslümanlar, çok kıymetli izleyenler, işte anne babalarımızın bizim üzerimizdeki hakkı, hepimiz bundan haberdarız.
Çok kıymetli izleyenler, İslam'da olmaması gereken evlerden birisi de huzur evidir. Darül Aceze vardır. Yani acizler için kimsesi kalmamış. Annesi babası yok, çoluk çocuğu yok, kardeşi yok, bakacak hiç kimsesi yok. Onlar için elbette ki Darül Aceze'ye ihtiyaç var. Ancak huzur evi hakikaten bir İslam ülkesinde sanki böyle yakışmıyor gibi. Neden? Huzur evine baktığınızda orada çoluk çocuğu tarafından bakılmayan, ilgi alaka görmeyen yaşlıları görüyorsunuz. Yani çoluk çocuğu onlara alaka göstermemiş, bakmak istememişler ve daha sonrasında onları huzur evine bırakmışlar. Kesinlikle ve kesinlikle bu hiçbir şekilde tasvip edilmeyen bir davranış. Çok zorunlu haller, bilmiyorum ne de buna zorunlu bir hal diyebiliriz, ne şekilde bir bahane bulunabilir ama bir insanın anne babasını terk etmesinden, kendisini büyüten, yetiştiren anne babasını bir kenara itmesinden daha kötü, daha fena ne olabilir? Son bir kıssa ile anlatıp inşallah bırakayım. Çok kıymetli izleyenler, bir sepet hikayesi daha var. Bir sepet hikayesi anlattık ama bir sepet hikayesi daha anlatalım. Babası yaşlanmıştır adamın, hanımı da istemiyor. Diyor ki al babanı götür. Adamcağız da alıyor babasını bir sepetin içerisine koyuyor. Oğlu da varmış. Oğlunu da elinden tutuyor, götürüyor. Dağın başına sepetle birlikte babasını bırakıyor. Ondan kurtulacak ya. Sonra yolda dönerlerken çocuk babasının elini çekiştiriyor. Diyor ki baba sepeti unuttun. Baba sepeti unuttun. Babası şaşırıyor, kızıyor. Oğlum ben babamı bıraktım, sen sepetin derdindesin. Çocuk diyor ki sen babanın derdinde olsaydın babanı bırakmazdın. Ben niye sepetin derdindeyim biliyor musun baba? Yarın yaşlandığın zaman ben seni neyle getirip bu dağ başına bırakacağım. O sepet bana da lazım. Dolayısıyla etme bulma dünyası, bizler küçüklerimizden, çocuklarımızdan, evlatlarımızdan ne görmek istiyorsak anne babamıza da aynı şeyi göstermeliyiz. Aynı saygıyı, sevgiyi göstermeliyiz. Rabbim inşallah önce Rabbimizin rızasını kazanmayı, sonra da anne babamızın rızasını kazanmayı bizlere nasip eylesin. Hepinize hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar diliyorum.